Çeviriyormuş gibi yap anne. Sen değil.
Sıcaktı.
Bayram abiye söyleyelim.
Çıkın.
Memnunuz, evvel kötüydü. Kalorifer takılmadan iyi değildik. Odun kömür aldın alamadın ispat şimdi memnunum. Çok memnunum. Teşekkür ediyorum. Şimdi bunu yapınca memnun kaldım. Belim yanım ayrılıyordu yani. Bel fıtığı da var belimde. Memnun kaldım ben bu.
Doğalgaz takılmadan önce iki sobayla ısınıyorduk. Bir çocukların odasında bir de kendi odamızda ama kapıyı açamıyorduk. Maalesef soğuk içeri giriyordu. Doğalgaz takıldıktan sonra çocuklarım ve ben çok rahatız. Kapılarımız açık. Çocuklarım istedikleri odada ders çalışabiliyorlar. Yani rahatız biz. Mutfağım sıcacık. Yemek yapmak daha bir zevkli oluyor <laughs> sıcak olunca. Suyum sıcak, abdestimi daha rahat alabiliyorum. Her şeyimden rahatım yani doğalgazda. Yani İbrahim Bey'den Allah razı olsun yani. Böyle bir uygulama yaptığı için bize yani ben memnunum.
Elim ayağım titremeye başladı. Adaptör getir.